Kur'an-ı Kerim'de Esbab-ı Nüzul diye bir başlığımız vardır. Belki tefsir süreci içerisinde bize yardımcı olan, ciddi anlamda bazı meseleleri vuzuha kavuşturmamızda meseleyi aydınlatan bir başlıktır Esbab-ı Nüzul. Esbab-ı Nüzul'la ilgili soru da şu. Bütün ayetlerin bir esbab-ı nüzulü var mıdır? Yani bir ayetin inmesine sebep teşkil eden herhangi bir hadiseye esbab-ı nüzul denilir. Ayet onun üzerine indiği zaman da o olay işte bu ayetin iniş gerekçesidir, sebebidir diye tanımlanır. Soru da orada geliyor. Bütün ayetlerin bir esbab-ı nüzulü var mı? Hemen çok net kestirmeden yok. Kur'an'daki bütün ayetlerin inmesine neden olan ayrı ayrı tek tek vaka söz konusu değil. Esbab-ı nüzulla ilgili işte ulaşabildiğimiz en eski kitaplardan bir tanesi Vahidi'nin Esbab-ı Nüzulu'dur. Oradaki ortaya konulan sayılar da yaklaşık 500 ayet kadardır. O halde yaklaşık 6000 civarındaki ayetle ilgili esbab-ı nüzul yoksa bu olayı nasıl anlayacağız? Burada üç şeyin altını çizebiliriz. Bir tanesi şu, biraz böyle çarpıcı gelsin diye onu başa alarak söylüyorum. Arkadaşlar, Allah kullarıyla konuşurken herhangi bir sebebe mahkum değildir. Bir sebep olmalı da Allah bir şey söylemeli. Haşa ve kella. Allah böyle bir sebebe ihtiyaç hissetmez. İhtiyaç hissetmeden hikmetli söz söyler. İki, Kur'an'da esbab-ı nüzulla ilgili eşleştirilmiş olan ayetlere baktığımızda da çoğu zaman o ayetlerin söz konusu esbab-ı nüzulla ilgili hadiseyi aydınlatmakla birlikte konunun bir ötesine geçtiğini, sözü farklı birkaç açıdan farklı konulara getirdiğini, meselenin bir tık daha üzerine bir bilgi inşa ettiğini, bir tasavvur inşa ettiğini görürüz. Tekrar ediyorum. Esbab-ı nüzulla ilgili ayetlere baktığımızda dahi ayetlerin sadece o olaya değinip geçmediğini fark ederiz. O olaya basar, o olayın ötesinde bir ufuk muhatabına vererek devam eder. 3. Önemli bir tefsir kaidesidir. Herhangi bir ayetin hususiyeti mananın umumiyetine engel değildir. Yani bir ayeti bir olay üzerine inmiş olsa, bir olayla ilintili ele almış olsak dahi o ayeti bizim genele teşmil bir şekilde değerlendirmemize engel yoktur. Hatta olması gereken de odur. Hikmet orada karşımıza çıkar. O halde değerli gençler, ilahi kelam evrenseldir, Geniş anlamlar ve muhatabı bütün insanlar olan bir kitaptır. Zaman ve mekan üstüdür. Sadece bir zamana seslenen, sadece bir coğrafyanın sorunlarına çözüm getiren bir kitap değildir. Kur'an'ın muhatapları olarak, Kur'an'la birlikte yürümeyi kendisine ilke edinmiş olan inananlar olarak, evrensel bir mesajın taşıyıcıları olduğumuz çok açık ve nettir. O zaman soru şu: böylesine bir mesajın taşıyıcıları nasıl olur da sadece sen ben bizim oğlan modunda bir yerde kalabilir? Nasıl olur da kendisini sadece bulunduğu zaman ve mekan üzerinden tanımlayabilir?